Kim bilir ümmet için ne çileler çekilir, kim bilir ne bedeller ödenir, kim bilir uykusuz geceleri, kim bilir çözülen bilmeceleri, kim bilir bu dertleri, kim bilir, kim bilir. Kimse bilmez ne olur, kimse bilmese ne olur. Allah Celle Celâlühü bilir, O görür. Canım hocamız Ankara'dan İstanbul'a dönerken Rabbim Cübbeli Ahmet hocamıza güç, kuvvet, takat ihsan eylesin, başımızdan eksik etmesin kardeşlerim. Hocamızın uyurken resmini ilk gördüğümüzde Efendi Hazretlerimizi görür gibi olduk. Çok benzetmişiz. Tabi hocamız ki rabıtasına devam ediyor. Kalbini mahbubundan ayırmıyor. Nasıl benzemesin ki ona? Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır. Çünkü bilgisizce ibadet eden kişi yaptığı ibadetin birçoğunu fesada uğratır. İlim mes'ud kişilere ilham edilir. Kötü ruhlular ise ondan mahrum bırakılır. Alimin uykusu ibadettir. İlim müzakeresi tesbihtir. Nefesi sadakadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allahu Teala ilim yolunda ayağı tozlanan kimsenin cesedini cehenneme haram kılar. Melekler ona istiğfar ederler. İlim öğrenirken ölürse şehitlik mertebesine nail olur. Kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Gözün görebildiği kadar genişletilir. Sağındaki 40 kabir, solundaki 40 kabir, önündeki 40 kabir ve arkasındaki 40 kabir komşularına nur olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İnsanları hidayete, inkardan imana, isyandan itaate ve gafletten uyanmaya çağıran kimseye kendisine uyanların sevabı kadar sevap verilir. Bu onların sevabından da bir şey eksiltilmez. Alimin uykusu ibadettir, ilim müzakeresi tesbihtir, nefesi sadakadır. Alime ihanet eden, onu hor görüp hakaret eden, ilme ihanet etmiş olur. İlme ihanet eden, peygambere ihanet etmiş olur. Peygambere ihanet eden, Cebrail aleyhisselama ihanet etmiş olur. Cebrail aleyhisselama ihanet eden, Allahu Teala'ya ihanet etmiş olur. Kim de Allahu Teala'ya ihanet ederse, kıyamet gününde Allahu Teala ona azap eder buyuruldu. Bir gün Resulü Zişan mescide giriyordu. Bir de baktı ki şeytan kapıda duruyordu. Buyurdu ki ey lain, nedir burada işin? Çabuk söyle ne için kapıda bekleyişin? Cevap verdi ey Resul, içeride bir cahil var. Halen namaz kılıyor, onun yanında alim tatlı tatlı uyuyor. Varıp cahile ihva vermek benim niyetim. Orada alim var ya, boşa gidecek gayretim.